Sevgili takipçilerim, sevgili dostlarım, sevgili izleyenler, hepinize merhaba. Ben Adil Pınarbaşı, yani Bağlasan Durmaz. Motosiklet kullanırken telefonla bağlantımı kesmemek adına ve ses kayıtlarımın daha iyi olması adına interkom cihazı ihtiyacım vardı. dört Haziran iki bin yirmi bir tarihinde BİM'de satışa sunulan Prozone marka kask kulaklığı hem fiyatı itibariyle güzel bir cihaz olduğunu düşündüğüm için almaya karar verdim. BİM'in o şubesine bir tane gelen interkom kulaklığı aldım. Bu ürünün kutu açılışını yapalım, beraber nasıl olduğuna bakalım. Öncelikle paketlemesinin çok güzel olduğunu görüyorum. Streç naylonla çok güzel orijinal paketlenmiş. Ürünü dört yüz doksan dokuz liraya aldım. Kısaca hemen özelliklerini aktarayım. Darbelere karşı dayanıklı tasarım, telefon bağlantısı kullanım süresi on yedi saat, interkomlar arası konuşma süresi on beş saat, kullanırken şarj edilebilir, navigasyon desteği, Google Asistan desteği, telsiz bağlantısı, bağımsız ses kontrolü, sekiz yüz miliamper geliştirilmiş batarya, suya karşı dayanıklı, su geçirmez yani Siri desteği var, stereo müzik veriyor, son numarayı arama işlemi yapıyor, geliştirilmiş dinamik bir hoparlörü var, eş zamanlı çift telefon bağlantısı yapabiliyor, iki yıl garantisi var, evrensel interkom tüm interkom cihazlarına bağlanabiliyor, müzik çalar kontrolü söz konusu, geliştirilmiş gürültü azaltıcısı var, tüm kask modellerine uyumlu ve ayrıca F M radyosu var. Şimdi kutuyu açalım. Kutuyu açar açmaz karşımıza bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Kaska montaj için aparatlar mevcut. Kaska sabitlenen aparat. Ancak yapıştırma yoluyla yapmak isterseniz yine cırt cırtlı, yapışkanlı cırt cırtlar vermiş. Şu şekilde. Şu da sanırım yapışkan, halkasına yapışkan yapıştırıp kaskın üzerine yapıştırıp sonra da cihazı üzerine takmak için, ama bu da kaskın içine şurayı sokup dışında burası kalacak şekilde şöyle takılıp, evet, şurada vidaları da var. Ekstra yapıştırma aparatları, bir tane alyan anahtar, bir poşetin içerisinde ki kilitli bir poşet, poşetin içerisinde kulaklık ve mikrofonlar. İki tane mikrofon var üzerinde, içinde. Evet, bir adet micro U S B şarj kablosu. Evet, iki tane var demiştim size mikrofon. Birisi açık çene kasklar için mikrofon. Şu şekilde yönlendirilebilir. Güzel, kaliteli bir malzeme.
Yapışkanı da üç M. İyidir umarım. Sünger kalitesi de güzel. Şuradan bunu sökebiliyorsunuz. Diğer kapalı kasklar için kullanılacak olan mikrofonu ki serbest, sadece kablolu. Şu şekilde takıp sisteme dahil edebiliyorsunuz. Ve biri uzun biri kısa olmak üzere kablosu ve şu şekilde de jack soketi olacak şekilde iki tane de kulaklık. Kalınlıkları iyi. Sanıyorum kulağı ezmez. Bu da cihazın kendisi. Burası jack girişi. Altında U S B, micro U S B girişi var. Kutu, kutu içeriği ile ilgili ilk intibam bende iyi. Parasına göre güzel bir ürün aldık. Şu küçük poşetin içerisinden çıkan yedek parçalar kask değişikliğinde yeniden kullanmak için verilen yedek cırt cırt, yapışkanlı cırt cırtlar ve yedek iki tane de cıvata vermişler. Ayrıca montajı için bir tane de küçük alyan anahtarı bu cıvataya uygun şekilde, bence başarılı. Arkaları da yapışkanlı. Bu cıvataları gevşettikten sonra şu şekilde kaskın şu kısmı iç kısmına, şu kısmı da dış kısmında kalacak şekilde şöyle geçiriyoruz. Sonra da cihazı şu kanalla iki tane çıkıntıyı şu iki kanala şuradan sokuyoruz. Şu çentiğe bastığınız zaman kilit mekanizması açılıyor ve cihaz çıkabiliyor. Ondan sonra dışarıdan da şu civataları sıkıştırdığımız zaman bu kaskı tam anlamıyla tutuyor ve bu şekilde kalıyor. Şu şekilde. Sağ elimiz gazlı olduğu için sol elimiz sol tarafımıza takıyoruz. Sol tarafımıza takıyoruz kaskımızın. İçteki şu pedi açmamız gerekiyor. Çıt çıtlı arkadaşlar. Bu şekilde açılıyor. X X Large yazan yerde şurada bunun bir yuvası var. Hoparlörlerin yuvası var. Hoparlörleri oraya takıyoruz. Karşı taraf hoparlörün de yeri var. Buradan içeriden kablo arkadan yapabilirsek, yapamazsak tavandan kabloyu öbür tarafa geçirip diğer hoparlörü de yapıştırıyoruz. üç M yapıştırıcı var çünkü arkasına çift taraflı bant var. Mikrofonu da buradan getirip ağzımıza yakın bir yere koyup üzerine yanak pedini tekrar geri kapattık mıydı? Ve o kabloyu da jack çıkışında bu kasnağı çıkarttıktan sonra şu pedi rahatlıkla kullanabileceğiz. Pedin arasından jack çıkışını ve iç kısma gelecek parçayı geçirebileceğiz.
Şurada tırnak girişleri var. Buradan açtığımız zaman pedi buradan çıkartabiliyoruz. Kasnak plastiğini açtıktan sonra pedin şu aradan boşluğu görebiliyorsunuz. Bu yaptığımız aralıktan dışarıya çıkartalım. Şunu dışarıda bırakıp geri kalan kabloyu içeride bırakmayı düşünüyorum. Bunu mümkün olduğu kadar arkaya ittiriyorum. Çünkü burada yeterli mesafede kablo var. Şöyle cihazın arkasına takılacak. Yani cihaz şöyle olursa, şu bölgede olursa şu şekilde olacak. L S iki kaskının kasnağının altına veya üstüne şu iç boşluk yetmedi arkadaşlar. Kaskın kasnağı kalın olduğu için arkadaşlar ve içinde de şöyle bir kısım olduğu için bu şekilde girmesi mümkün değil. Aralığı yetmiyor. Dolayısıyla ben de bu şekilde ince kısmına ve kaskın iç tarafına zorlayarak iç kısmını taktım. Üst aparatını da buraya taktım. Üzerine gelecek olan kasnağın bölümünü şuradan kesip buradan yapıştırmayı düşünüyorum.
Kasnağın bir parçasını aldım. Ve şimdi tam kenarlarına oturuyor kasnak. Tırnakları da oturuyor. Bu konuda bir sıkıntımız yok. Kasnak kısmının kesmiş olduğum uçları daha sağlam otursun, sağlam olsun, geri bırakmasın diye sıcak silikonla uç kısımlarından yapıştırma işlemi yapacağım. Şimdi de öbür kısma. Bayağı sağlam oldu. Cihazı takıp deneyelim. Alttaki klipse basarak çıkartabiliyoruz. Kaskın iç bölümünde mikrofondan en uygun, en güzel sesi aldığım yeri tespit etmek için şimdilik mikrofonu yapıştırmıyorum. X X Large yazan yerde hoparlör için yuva var. Cihazın olduğu taraftaki kısa kablolu hoparlörü cihazın olduğu tarafa yuvasına yapıştıracağım.
Daha uzun kablolu olan ve diğer tarafa takılacak olan hoparlörü ise kaskın tavanının iç kısmından, döşemesinin iç kısmından geçirerek karşı tarafa alıyorum. Bu taraftaki yanak pedini söküyorum. Kablosunu çok fazla zorlamadan üç M bandı ile yapıştırıyorum. İyice yapıştırdıktan sonra bilginiz olsun, cırt cırtlı olduğu için bunu istediğiniz zaman çıkartabiliyorsunuz. Ve tekrar geri yapıştırabiliyorsunuz. Cihazın ters tarafıyla bir işimiz kalmadığı için oranın yanak pedini takabiliriz. Bu taraf tamamlandı. Hiç belli değil. Şu bölümdeki delikleri pedde görüyorsunuz. Ses bunun altından güzel bir şekilde gelecek umarım. Çok bir kabalık yapmadı. Sanıyorum kulağımı ezmeyecek. Mikrofonu ağzımıza yakın bir yere dışarıda bırakalım. Kabloları da bir toplayalım. Pedin altında kalacağı için gözükmeyecek. Kulaklık burada kaldı ve kabarıklık oluşmadı. Mikrofonun uç kısmı şu şekilde şurada kalacak şekilde yapmayı düşünüyorum. Kablosunu da aşağıya verdim. Ve pedimin son çıt çıtını da kilitliyorum. Kurulum işlemi tamamlandı arkadaşlar. BİM'den almış olduğum Prozone marka intercom kulaklığın montajını da bu şekilde tamamlamış olduk. Cihazı takalım. Tam oturdu. Yapıştırdığımız kasnaklar sağlam oldu. Kulaklık ve mikrofon jack girişini cihaza takalım.
Montaj işlemini tamamladık. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim ve sevgili izleyenler, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, iyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.